Adı neredeyse Dick Justice olacaktı ve ikonik yüz ifadesi dalga konusu oldu. Ama o, film noir'ın dijitalde vücut bulmuş efsane karakterlerinden birine dönüştü. 90'ların sonunda Remedy, Death Rally'den sonra küçük bir ekiple ilk defa 3. şahıs aksiyon oyunu geliştirmeye karar verdi. Önce klasik bir aksiyon oyunu yapmak istediler ama yazar Sam Lake'in önerisiyle proje film noir tonlarına büründü. Başlangıçta Dark Justice, Max Heat gibi cool isimlerle anıldı ve alternatif olarak da Dick Justice düşünüldü. İsim olarak vazgeçseler de Max Payne 2'ye şaka olarak eklediler.
Stranded in the dark and violent night, Dick Justice, a lone, hard-boiled fugitive cop.
Yine de oyun zamanla karanlık bir intikam hikayesine evrildi. Lake, ateş eden ama içten içe yanan bir karakter yaratmak istiyordu. İlhamını hem film noir'daki dedektiflerden hem de John Woo sinemasının yavaş çekim çatışmalarından aldı. Düşük bütçe yaratıcı çözümleri doğurdu. Max'in yüzü için kimseye ödeme yapacak para yoktu. Sam Lake'in kendi yüzü kullanıldı. Kesin olmasa da o meşhur ekşi surat ifadesi ise bir flash patlaması sırasında çekilen fotoğraflardan doğduğu söylenir. Ara sahneler grafik roman tarzında Sam Lake'in ekip arkadaşlarının ve ailesinin fotoğraflarıyla yapıldı. Max'i seslendiren James McCaffrey ise karaktere asıl ruhunu kazandırdı. 2001'de çıkan oyun bullet time mekaniğiyle türü değiştirdi. BAFTA dahil sayısız ödül ve övgü aldı, kült oldu. 2003'teki devam oyununda karakter derinleşti, aşk ve melankoli öne çıktı. 2012'de Rockstar Max'i yeni bir hayat kurması için Brezilya'ya taşıdı ama nafile. Yaşlanmış, alkolik ve hala öfkesini bastıramayan bir figürle karşılaştı. Öncesinde ise yani 2008'de Mark Wahlberg'lü filmi geldi. 85 milyon dolara hasılat yapsa da oyunun ruhunu yansıtamadı. Bugün Max Payne hala video oyunlarındaki en karanlık kahramanlardan biri ve şu sıralar Remedy tarafından yeniden doğmaya hazırlanıyor. Karanlığa gömülse de o hala ekran ışığında yaşıyor.